Evet arkadaşlarım, bugün size çok ama çok kolay otomatik tarla yapımı göstereceğim. Yani aşırı basit bir şekilde artık otomatik farm yapabileceksiniz. Patatestir, havyardır, hıyardır, her şeyi bahçenizden toplayabileceksiniz. Size kolay anlayabilmeniz için biraz renkli bir şekilde anlatacağım. Blokları renkli renkli koyacağım. O yüzden videoyu durdurarak izleyebilirsiniz. Bazı yerlerini hızlandıracağım. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlarım, şu anda şeklin en önemli kısmı bitti. Şu köşelere de e, gerekli materyalleri koyayım ve size şekli bir yukarıdan göstereyim. Orada durdurup şekli kendiniz çıkartabilirsiniz veyahut da videonun tamamını izleyip benimle beraber yapabilirsiniz. Bu şekil oluştuktan sonra aralara normal toprak bloğu koyacağım. Şöyle göstereyim. Burada durdurup bu şekli çıkartabilirsiniz. Şimdi e, hızlı bir şekilde etrafa toprak koyacağım. Siz de benimle beraber yaparsanız güzel olur. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En önemli kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi burayı dikkatlice izlemenizi rica ediyorum. Buraya açtığımız deliğe bir tane gübre varili koyacağız. Hemen koyuyorum. Gübre varili.
Tam sandığın üstüne. Ama buradaki sandığı bir blok aşağı koymam gerekiyordu. Hemen yenisini koyuyorum. Sandığın üzerine gübre varili koyuyoruz. Gübre varilinin bir blok altına da sandığı koyuyoruz. Gübre varilinin üzerine en son halı koyacağız. Halıyı da koyalım. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Sandığa huni ile bağlıyoruz. İki tane huni koyacağım. Daha sonra bu huninin üzerine ray koyacağım. Rayın üzerine vagon koyacağım. Vagonu koyduktan sonra rayı kırmam gerekiyor. Çünkü üzerine tuzak kapısı koyup bir ray daha koyacağım. Bakın şimdi. Altındaki rayı kırdım. Şimdi üzerine tuzak kapısı koyuyorum. Bunun üzerine de bir ray koyuyorum. Tekrar vagon koyuyorum. Rayı kırıyorum. Ve tekrar tuzak kapısı koyuyorum. Bu işlemi diğer üç kenara da tekrarlayacağız. üç kenara da tekrarladıktan sonra ortaya bir tane köylü koyacağız. Köylü zaten altta gübre varili olduğu için mesleğini seçecek çiftçi olarak. Daha sonra diğer taraflara da çiftçiler ve gübre varilleri koyacağız. En son hepsi çiftçi olarak çalışmaya başlayacak. Ben hızlıca e, geçeceğim. Mantık aynı. Tüm farmın işleyişi budur arkadaşlar. Bu tek otomasyonu bu yani. Siz şimdi hızlı çekimde izleyin. En son tekrar yine konuşuruz. Arkadaşlar şu anda farmımız bitti. Gördüğünüz gibi çok basit. Otomasyona aşırı aşırı basit. Ben sizler için şu an yaklaşık iki dakika falan A F K kalacağım. Hızlı çekimde izleyeceksiniz. iki dakikada ne kadar hasat topladığımızı gelin beraber görelim.
Yaklaşık iki buçuk üç dakika kadar, dakika kadar bekledim. Şimdi gelin farmımızı kontrol edelim. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki üç dakika içinde on tane patates toplamışız. Farmın yapımı aşırı kolay. Videoyu beğenin, anasını satayım. Beğenin, beğenmeyen yok olsun. Hadi eyvallah, mesai biter, bu adam kaçar.